Teşekkürler Burak Başkan, sağ olunuz. Ee, Mustafa Hocam buyurunuz.
Teşekkür ederim. Herkese iyi geceler. Hemen e, saat de geç olmaya başladı. Ben hemen e, önümüzdeki Marmara, beklenen Marmara depreminin e, Bursa'ya etkileri ne olabilir? Bursa neden daha İstanbul'a nazaran daha karmaşık bir durumda, en azından benim için? Onu size aktarmaya çalışacağım. Aslında ben e, deprem tehlikesi veya deprem tehlikesinden riske geçişte şu anda ekranda görmüş olduğunuz şemayı hep her zaman göz önünde bulunduruyorum. Nedir bu şema? Bir depremin oluşundan yapıya etki eden yüklere...
Ee, Mustafa Hocam çok Mustafa Hocam özür dileyerek sözünüzü kesiyorum ama ekranda herhangi bir şey görünmüyor.
Estağfurullah. Aa, bir saniye Sayın Hocam. Aa, acaba şöyle mi? Az önce paylaşım yapmıştım. Gittim acaba. Bir daha bakayım hocam. Bir saniye lütfen. Şu anda gözüküyorum Sayın Hocam.
Evet, e, e, gayet güzel görünüyor. Buyurun.
Tamam, tamam. Bu ekranda görmüş olduğunuz şemayı her zaman değerlendirmeye çalışıyorum. Nedir bu şema? Depremin, depremin oluşundan yapı stoğuna etki eden yüke kadar e, gidişatı temsil ediyor. Şimdi biz eğer buna Marmara depremi özelinde, Marmara depreminin Bursa'ya olan etkisi özelinde bakarsak üç ve dört numara bizim için oldukça önemli. Lokal zemin koşulları ve yapı stoğu. Neden önemli olduğunu e, sizlere ilerleyen slaytlarda anlatacağım. İlk önce isterseniz bir ve ikiye bakalım. Şimdi bir malumunuz e, beklenen Marmara depremi. Mühendislik açısından e, en önemli kısmı ise en büyük yer ivmeleri. E, biz biliyoruz ki bu iki bin yirmi beş altı nokta iki depremi yaklaşık e, kırk ile elli kilometre episenter uzaklığına sıfır iki G gibi bir ivme e, oluşturdu. E, bu kırk ile elli kilometre arasındaki uzaklık, bu dörtgen içerisinde gördüğünüz beklenen Marmara depreminin olabileceği yerleri de aslında Bursa'ya epicenter olarak kabul edebileceğimiz uzaklıklar. Dolayısıyla biz eğer burada yine bir altı nokta iki veya üstü bir deprem bekliyorsak ki yedi, yediden büyük depremler beklediğimizi düşünüyoruz. Muhtemeldir ki minimum sıfır iki G civarında bir yer ivmesi alacağız. Peki sıfır iki G neyi temsil ediyor ona bakalım yine Bursa açısından. doksan dokuz Gölcük depremi ki Bursa'da orta hasarlı birçok yapı oluşturmuş bu deprem. En büyük yer ivmesi sıfır on iki G'ymiş. kırk kilometre episenter uzaklığında. Dolayısıyla sıfır iki G, öngördüğümüz sıfır iki G, Bursa'da orta ve üzeri hasar yaratacak bir deprem olabiliyor bizler için. E, Uzaklık, uzaklık kısmına bakarsak yine mühendislik açısından depremle ilişkilendirdiğimizde en önemli kavramlardan bir tanesi yüzey dalgası. E, beklenen Marmara depreminin uzaklığı Bursa'da yüzey, Bursa'ya kadar yüzey dalgası oluşturabilecek episentrları yine bize gösteriyor.
Peki tarihsel depremlere ve aletsel dönemdeki depremlere baktığımızda Bursa'yı nasıl kimliklendirebiliyoruz? Sol üstte tarihsel depremleri görüyorsunuz. Sağ altta bin dokuz yüzden günümüze AFAD kataloğunu görüyorsunuz. Dikkatinizi çekmek istediğim nokta bin sekiz yüz elli beş ki Bursa için en önemli deprem çifti. O da bir deprem çifti ama e, Maraş depremleri gibi değil. E, arasında yaklaşık bir aylık bir süre var bu deprem çiftlerinin. bin sekiz yüz elli beş depremleri dışında aslında Bursa merkezi ve civarında, yakın civarında deprem olmadığı, e, neredeyse bütün depremlerin çevresinde meydana geldiğini görebiliyoruz ki bu bizi nereye götürüyor? Burada e, Bursa'nın hasar aldığı depremlerin bir listesini görüyorsunuz. bin sekiz yüz elli beş dışındaki bütün depremler Bursa'nın çevresinde gerçekleşmiş. Yani Bursa'nın hasar alması için Bursa'nın merkezinde ya da yakın çevresinde değil, e, uzak çevresinde de olabilecek depremler Bursa, Bursa'ya hasar vermesi için yeterli. Neden? İşte burada da az önceki şekilde gösterdiğim üçüncü e, kısma geliyoruz. Lokal zemin koşulları. Bursa her zaman e, bereketli topraklar, Yeşil Bursa olarak biliniyor. Bunun da çok önemli bir nedeni var. Bursa'da kent merkezi ve diğer tüm ilçe merkezleri alüvyon, kuaterner, alüvyon üzerinde kurulu. Bütün yapı stoğu bunların üzerinde. Peki bu bize ne getiriyor? Yine hepimizin tahmin edeceği gibi büyütme ve var olan malzemeye göre de sıvılaşma getiriyor. Sol üstte e, kent merkezini görüyorsunuz. E, burada kahverengiyle görmüş olduğunuz sınır Çekirge e, mahallesini temsil ediyor. Neredeyse e, Bursa Ovası'nın yarısından fazlası alüvyon, kuaterner alüvyon üzerinde kurulmuş durumda. Sarı renkte gördükleriniz de elinizle parçalayabileceğiniz kadar sağlam olmayan en genç ana kayayı temsil ediyor. Sağ altta Gemlik'i görüyorsunuz. Yine alüvyon üzerine kurulu e, Gemlik'in merkezi. Sol tarafta da Mudanya'yı görüyorsunuz. Gemlik'le Mudanya'yı neden veriyorum? Çünkü olası bir Marmara depreminde aslında en büyük ivmeleri alacak ve Bursa kent merkezine bir kalkan görevi yapacak yerler buralar. E, ne yazık ki buralarında zemin durumu e, Bursa kent merkezine e, göre biraz daha kötü durumda. Bitiyor mu? Bitmiyor lokal zemin koşullarımız. Havza etkisi artık o, e, konuşmaya başlamamız gerekiyor. Bursa kent merkezinden ve diğer ilçeleri konuşmaya başladığımızda e, kent merkezi e, sol üstte görmüş olduğunuz resimde gösterilen bir vadi üzerine e, kurulmuş durumda. Yani havza etkisi bize ne getiriyor? Biz Maraş depremlerinden çok iyi biliyoruz ki etkin süre artışını getiriyor ve odaklanmayı getiriyor. E, Bur- Bursa kent merkezinin bir e, havza üzerine kurulu olmasının önemini, Bursa kent merkezi Bursa'nın toplam nüfusunun yüzde altmış altısını barındırıyor ve sanayisinin de yüzde yetmişini barındırıyor. Dolayısıyla biz aslında büyütme ve havza etkisiyle beraber şöyle bir model canlandırabiliriz gözümüzde. Bir kase düşünelim. İçerisinde de puding var. Bu pudingin yüzey alanının neredeyse tamamı homojen. Tabii ki de derine doğru basınçla beraber bir hız artması olabilir. Ancak eğer sadece yüzey alanını düşünürseniz, ki bu bizim e, alanımız için V S otuzla temsil edilebilir. Eğer siz Bursa kent merkezi ve civarını sadece V S otuz üzerinden şekillendirmek isterseniz, hangi deprem senaryosunu kullanırsanız kullanın, V S otuz ve uzaklığa bağlı olarak aslında siz V S otuz ve uzaklığın ağırlandırılmış şekilde gösterimlerini göreceksiniz yer ivmesi bakımından. Dolayısıyla sizin elde ettiğiniz ivmeler gerçekçi ivmeler olmayacak. Ancak şu anda yapılan neredeyse bütün planlar şu anda görmüş olduğunuz haritalar üzerinden yapılıyor. Bunlar da ne yazık ki lokal zemin koşullarını, özellikle havza etkisini e, bizlere yansıtmıyor. Peki e, yansıtmadığında ne oluyor? Şu anda görmüş olduğunuz grafik e, Maraş depremlerinde alınan hasarların yapay zeka ile modellendirilmiş ve en iyi modelin de hangi, en iyi modelde de hangi parametrelerin ön planda olduğunu gösteren, basit gibi görünen ama oldukça yorumlamaya açık, geniş yorumlanabilen bir grafik bu. Burada görmüş olduğunuz dört tane parametre var. V S otuz, E B D dediğimiz e, mühendislik kayası derinliği, F sıfır, e, mikrotremörden, tek istasyondan bildiğimiz F sıfır ve A sıfırda yine mikrotremörden bildiğimiz A sıfır değeri. Görmüş olduğunuz gibi en iyi modelde, yani Maraş depremleri hasarlarını en iyi, en güvenilir şekilde modellediğimiz modelde ön plana çıkan parametremiz mühendislik anakaya derinliği. Yani siz eğer Bursa'dan bahsediyorsanız, Bursa'nın deprem riskinden ya da gerçekçi deprem tehlikesinden bahsediyorsanız ne yazık ki e, ana, mühendislik anakaya derinliği, ki Bursa için bu artık basen derinliğine denk geliyor. Bunu göz ardı etmemeniz gerekiyor ki gerçekçi modeller oluşturabilirsiniz. Ee, biraz da yapı stoğuna bakarsak eğer kent merkezi ve civarındaki, e, Bursa çok e, eski ve tarihi bir şehir. Dolayısıyla yapı stoğu aynı Antakya'da olduğu gibi çok farklı yaşlarda e, yapıyı içeriyor. E, yine buradaki şekilde e, sol üstte ve sol altta görmüş olduğunuz gibi yapı stoğunun, yaşlı yapı stoğunun neredeyse tamamı yine alüvyon üzerinde. Yani en tehlikeli zemin koşullarının olduğu e, enlem ve boylamlarda yine en tehlikeli yapı stoğu ne yazık ki barın, barınıyor durumda şu an için. E, yapılan projeksiyon çalışmalarına şöyle bir son olarak bakarsak ki burada görmüş olduğunuz rakamlarda ilçeler hariç sadece kent merkezi var. E, beklenen Marmara depreminin büyüklüğünü yedi nokta yedi olarak e, almış bu projeksiyon ve toplamda iki bin altmış altı adet yapının e, yıkık, acil yıkık ya da ağır orta hasarlı olabileceğini kestirmiş. iki bin altmış altı rakamı belki e, sayı olarak az gelebilir size ama şu iki faktörü lütfen göz önünde bulunduralım. E, bu beklenen Marmara depremi sonrasında oluşabilecek bir hasar. Düşünün ki beklenen Marmara depremi oldu. Bursa'da iki bin altmış altı yapıya hasar veren Marmara depremi acaba İstanbul'da kaç tane yapıya hasar verecek? Daha sonrasında da oluşan afette ne zaman İstanbul gibi büyük geniş bir şehirden Bursa'ya sıra gelebilecek gibi parametreleri düşünmemiz gerekiyor. Bir diğer önemli faktör de Bursa, Türkiye'nin en fazla organize sanayi bölgesini içeren ili ve e, vakti zamanında şehrin dışında yapılan sanayi siteleri, e, irili ufaklı sanayi siteleri şu anda şehrin tam merkezinde. Dolayısıyla herhangi bir depremde herhangi bir konut zarar görmese bile e, patlayıcı, tehlikeli maddeler barındıran organize, organize sanayi bölgelerinde ikinci afet yaratabilen yangın ya da sızdırma gibi problemler ne yazık ki insan sağlığını etkileyecek boyutlara gelebilir. Dolayısıyla e, Bursa özelinde depremi konuştuğumuzda hem karmaşık bir yer altyapısı, hem karmaşık bir e, yapı stoğu, hem de sanayi bölgelerinin dağılımını düşünmek durumundayız. Planlarımıza, risk çalışmalarımıza ve şehir planlamasına bu anlamda etki etmek durumundayız. Çok teşekkür ediyorum e, bu çalıştayda bana da yer verdiğiniz için.